Merhaba arkadaşlar. TikTok'ta birçok videom paylaşılıyor. Ee, bir bakalım neler paylaşılıyor. Ee, bayağı popüler olmuş bazı videolarım. Daha doğrusu YouTube videolarımdan kesitler var. Ee, benim TikTok hesabım yok, Instagram hesabım yok, Twitter hesabım yok, Facebook hesabım yok. Sadece YouTube var. Bu hesapların hiçbirisi bana ait değildir. Ee, ben de merak ettim, bakalım neler paylaşmışlar. Evet. Savaş Cebeci yazalım şuraya. Savaş Cebeci. Bakalım neler çıkacak. Tap. Bakın bir tane bir nokta dokuz milyon. Bakalım ne demişiz? bir nokta dokuz.
Kızın güzel olması seni korkutmasın. Ulan bu kız çok güzel, ben bununla nasıl konuşayım filan. Hiç fark etmez. O kızın da güven eksik. O kız da kendine güvenmiyor. Özgüven eksikliği var. Yani kız güzel diye zannetme ulan ben güzelim çok. Hayır. Nedir mesela? Sürekli bir kaygı, endişe ve özgüven eksikliği var. Aman benim hakkımda ne düşünüyor? Aman beni beğenmeyecek filan. Kızın güzel olması seni korkutmasın.
Aşağı yukarı iki milyona yakın izlenme var. yüz altmış bin beğeni almış. Ee, iki bine yakında yorum var. Bu neymiş? bir milyon izlenme almış.
Her zaman güçlü durun. Her zaman yere sağlam basın. Her zaman kendi hayatınıza fokus olun. Kendi hayatınıza. Başkalarının Kendi hayatına.
Değil. Kendi hayatını.
Senin hayatın nasıl ona bakacaksın.
Aynen.
Hayatını sürekli düzeltmeye bakacaksın. Daha iyi yaşamaya bakacaksın. Param mı yok? Para kazanmaya bakacaksın. Paran yetmiyor mu? Daha çok para kazanmaya bakacaksın. Kendine bakacaksın. Her zaman
Evet. Güzel bir ne? Motivasyon videoları olarak paylaşılmış. Evet. Ee, kendi hayatına bakacaksın. Başkalarının hayatıyla ilgilenmekten kendi hayatınla ilgilenmeye zaman kalmıyor. Bırakın başkalarının hayatıyla başkaları ilgilensin. Sana ne? Sen kendi hayatına bak. Hayatını yaşa. Ve korkma.
Çünkü birçok insan hayatı korkarak yaşıyor. Başkalarının istediği şekilde yaşıyor. Yaşanmamış hayatları yaşıyorlar. Niye korkuyor? Toplum baskısı. Aman toplum ne der? Ona göre şekillendiriyor kendini. Hemen ağır abi oluyor, bilmem ne oluyor. Çünkü kendi hayatını yaşayacak büzük yok. Daha sonra yıllar geçiyor. Öyle sınırlı, huysuz, e, dangalak ihtiyarın biri oluyor. Çok var. Çok var. O yüzden el alemin ne dediğine takmayın. El aleme sokayım. Bu kadar basit. üç nokta altı milyon izlenmiş. üç nokta altı milyon. Wow.
Kızı hoşlanıyor musun? Git söyle, hiç çekinme, git söyle direkt. Senden hoşlanıyorum de. Red mi etti? Etsin. Kızmıyor. Dersin ki kendi kendine ondan sonra denedim anasını satayım, şansımı denedim dersin.
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
Kız reddetti. Ama kıza söylemesen, hiç teklif etmesen sürekli kafana takılacak. Ulan keşke deseydim, keşke deseydim, keşke deseydim der. Şimdi rahatsın kardeşim. Söyledim bitti, benden çıktı. Kızı hoş...
Aynen öyle. üç üç nokta altı, dört milyona yakın beğeni, iki yüz elli bin, şey dört milyona yakın izlenme, iki yüz elli bin beğeni, dört binin üzerinde yorum yapılmış. bir nokta üç milyon.
Çalışırsan, doğru işler yaparsan e, paran olur. Sen hiçbir iş yapma. Bütün gün bilgisayar başında geçir. Oturduğun yerde ondan sonra ağla. Param yok. E niye paran olsun ki senin? Paran olması için bir kere çalışacaksın, bakacaksın ne yapabilirim. Paran yoksa ağlamak yerine ulan benim param niye yok, nasıl kazanabilirim onu düşüneceksin. Sen hem bir iş yapmak istemiyorsun hem param olsun istiyorsun. Öyle bir dünya yok.
<laughs> Aynen öyle, öyle bir dünya yok.
Çalış.
Başka girişimcilik bu neymiş? Savaş Cebeci Veda beş yüz sekiz bin izlenmiş.
Arkadaşlar YouTube'da artık video yapmayacağım. Ee, bu son videomdur. Ya motivasyonum kalmadı açıkçası. Yıllardır insanlar bir şeyler öğrensin, kandırılmasın diye yüzlerce video yaptım. Eğitim videosu. Çok zamanım gitti. Ama bu kadar dislike <clears throat> insanın motivasyonunu bozuyor. Yani kusura bakmayın. E, hakkınızı helal edin. Sanırım artık bundan sonra bir daha video yapmayacağım. Kusura bakmayın, hepinize teşekkür ederim.
<laughs> Güzel hazırlamışlar. <laughs> Bana çünkü yorumlar geldi. Hocam TikTok'tan geliyoruz işte video yapmayı bırakmayın filan. Bu benim YouTube'da çektiğim bir videoydu. Hani böyle dislike atan tipler filan var ya. Sırf videoyu izlemeden böyle abone olan filan. Onlarla makara yaptığım bir videoydu o. Bu videonun sonunda zaten gülüyorum anla. <laughs> Böyle bir şey yok. Allah sağlık verirse e, devam ediyoruz. on yıldır buradayız. Ee, nasip olursa daha devam edeceğiz. Öyle bırakma işi falan yok. Yani biraz heyecanlandırdım bu haterları. Bak bıraktırdınız bana, küstüm falan diye. Biraz heyecanlandılar, anladın? Sonra o müthiş gülüşümle olayın makara olduğunu söylemiştim. Ürdün'ün zarganası.
Yanımda mister Zargana var. Right? Uh, where are you from? Jordan. Jordan? Jordan? Ürdün. Ürdün zarganası bu. Ee, Ürdün'de kör yapacağız.
Bu video da meşhur.
Hadi bakalım. Şey Zargana? Zargana. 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 Okay, let's go. Ready? Go. One. Up. Four. Four. Five. Six. Seven. Eight. Up. Come on. Zargana kör.
Zargana kör. <laughs> Arkadaşlar e, komik makara bir videoydu o. Bu arkadaşla çektiğimiz. E, bayağı izlenme aldı bu. E, eğlenceli bir videoydu. Tabii bunun yanında böyle e, şeyler de, yorumlar da yapıldı. Adamla niye dalga geçiyorsun filan. Muhtemelen bunu diyenler bu adamın vücutunda olan tipler. E, oğlum rahat olun. Bunun ismi mizah, eğlence. Anladınız mı? O kadar kasmayın. Kasarsınız böyle pat diye kıçtan ikiye ayrılırsınız. Rahat olun biraz. Makara yapın. Hayat kısa. <laughs> Dur bakayım.
Göt olmasa sıçamazsınız. Patlarsınız. Siz aptal mısınız? Ürdün zarganası bu. Götü müdür yapmışlar.
Herkese bol şans. Göt olmasa
Göt olmazsa sıçamazsın. Müdür fıkrası bu. YouTube'da. iki nokta iki milyon motivasyon. Burada ne demişiz?
koşturacaksın. Para mı kazanmak istiyorsun? Nereden para kazanabilirim? Ne yapabilirim? Sürekli koşturacaksın. Sürekli koşturacaksın.
Aynen öyle.
Bana diyorlar ki hocam sen nasıl başarılı oldun, nasıl para kazanıyorsun? Vallahi ben it gibi çalışıyorum. Bunun başka yöntemi var mı bilmiyorum. İt gibi çalışıyorum. otuz yıldır neredeyse çalışıyorum.
Aynen öyle.
Koşturacaksın.
Aynen öyle. Sürekli koşturacaksın. Bunlar kişisel gelişim şeyleri. Daha çok ee, makara olanlar da var. Biz mi değiştik, dünya mı değişti? iki nokta üç milyon izlenen var. Neymiş bu?
Kız arkadaşınızın, birlikte olmak istediğiniz kızın ya da birlikte olduğunuz kızın arkadaşlarıyla iyi geçinin. Bakın bu çok önemli.
Aynen.
Çünkü kadınlar arkadaşlarının fikirlerine çok önem verir.
Aranızı bozarlar.
Onu dinlerler.
Aynen öyle.
Onlarla aranızı kötü tutarsanız, arkadaşları sizi sevmezse o kızı mutlaka doldurur, işinizi bozar. Garanti veriyorum.
Ya, aynen öyle olur. <laughs>
Beni kaldırmak göt ister.
Hatun sağlam. Bu hatun uzun zaman, zamandır fitness yapıyor. Hocadır da kendisi. O zaman ben kaç? yüz beş kilo filanım herhalde. <laughs>
Beni kaldır.
Harbiden öyle. Beni kaldırmak göt ister. E, kalçayla kaldırıyorsun, doğru. <laughs> Savaş Cebeci'den sektör eleştirisi. Neymiş bu?
Türkiye'de sallasan dünya şampiyonuna denk geliyorsun.
Sal.
Dünyanın bundan haberi yok. Dünya şampiyonu vücutçu, dünya şampiyonu kickboksçu, dünya şampiyonu bilmem neci. Güzel. Peki dünyanın bundan haberi var mı? Yok. Olsun, o kadar da olur. <laughs>
Video çok arkadaşlar. Bu en fazla olanlar. Bir de hesaplara bakalım. Savaş Cebeci bir hesap otuz iki bin takipçisi varmış. Vay anasını. Adam benim adıma hesap açmış, otuz iki bin takipçi yapmış. <laughs> Doğru soruyu sormak. beş yüz otuz dört bin izlenmiş. Ne bu?
Mesela dolar on sekiz liradan on üç liraya düştü. İşte reis el attı, dolar on üçe düştü. Ne oldu, koyduk mu diyen dingiller var. İşte doğru soru aslında şu. Dolar on sekizden on üçe düştü, tamam da dolar altı liradan on üç liraya sekiz ayda nasıl geldi?
Aynen, doğru soru. Kaç tane hesap var böyle ya? Savaş Cebeci, cevap Savaş Cebeci Official, wow, official. Evet. Bir sürü Savaş Cebeci hesabı var. <laughs> Hiçbirisi ben değilim. Aslında benim onlar ama ben değilim. <laughs> Arkadaşlar bu hesapların hiçbirisi bana ait değildir. Ee, paylaşsınlar, sıkıntı yok. Ee, tabii hashtag yapın adımızı da. Madem videolarımızı paylaşıyorsunuz, oradan ee, kazançlar elde ediyorsunuz. Benim için sıkıntı değil ama en azından kim olduğum belli olsun paylaştığınız videolarda da gördüğüm kadarıyla genelde hashtag yapılmış. Zaten yapılmasa da e, mutlaka altına onlarca bu Savaş Hoca, Savaş Cebeci diye yorum yapılıyor. E, güzel. Yani güzel editler filan da yapanlar var. Güzel böyle makara, motive edici şeyler. E, paylaşın, insanlar faydalansın. Benim için sıkıntı yok. Hadi bakalım, görüşmek üzere herkese. Bol şans. Bum!